Üst level'ına geçmeye hazır mısın testi gibi oluyor tekrardan bir insanın alanına girmesi. Yani şöyle, bunun ayrımını nasıl yapabilirsin? Şimdi dedim ya iki tane şey var, hangisini sen, tabii ki ayrımını sen yap. Nasıl yapabilirsin mesela? Bence birinci video için mesela direkt bir iletişim olma ihtimali var ve olacak ve hani belki o insanla karşılaşılacak, belki görüşülecek, belki bir gerçekten iletişim olacak. Ama bu kolektif için, ikinci için, benim şu an bunu çekmek zorunda <laughs> hissettiğim siz için rüyaya girmek, aklına girmek falan gibi. Yani direkt olarak fiziksel bir etkileşimdense, iletişimdense böyle bir alana girme hali bence var ve bunun seni iyi hissettirmiyor olması var yani. Kaygılanıyor olman var. Ya da üstünde böyle <gasps> ne olacak falan gibi bir tarafı var. Tabii ki bunlar karışık. Sevgi de olan bir durumda olduğu için acayip karışık. Ama günün sonunda bence biliyorsun yani. Rüyalar işte mesela çok önemli olabilir. Aradaki fark açısından gibi gibi. Yani bu tarafı da çekmem gerekiyordu gibi hissettim. O yüzden çekiyorum. Sana ise bilirsin, sana ise dinlemişsindir diye düşünüyorum. Umarım faydalı olur bir şekilde. Duyman gerekenlerdir umarım. Eğer beni buradan takip etmek istemiyorsan, organik karşına çıkayım istiyorsan ana hesaplarımı takip edebilirsen çok sevinirim. Bana çok büyük bir destek olmuş olur ve sana da çok büyük bir destek olmuş olur. Çünkü oradan da çok güzel şeyler paylaşıyorum. Bu hayatı işte bu perspektifte, bu cadılıkta nasıl yaşıyorum faydalı olabilir sana da. Birebir bakalım istersen de, birebir açalım istersen de dükkan profilimde linkli olan SHOPIER linkinde. Oradan bakabilirsin. Çok öpüyorum. Çok iyi bak kendine. Bay bay.